Mutlu cumalar. Bir cuma daha geldi. Günün erken saatinde sizler için eril dişil kartlarını açıyorum. Bakalım bugün eril enerjiler ne diyormuş? Senin aşkın beni divane etti. Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum. Ay sevginizi gösterin de. <laughs> Nasıl gösterirseniz gösterin diyesim geldi içimden. Hadi bakalım dişil enerjiler ne diyecekler buna karşılık. Yeniden başlamak. Şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Evet, bir değişim, dönüşüm, bir farklılaşma, belki farklı bir boyuttaki eril dişil karşılıklı ilişkisini bambaşka bir boyuta taşıma zamanı gelmiş ve dişil buna artık inanıyor. Eril de duygularından emin olmuş durumda. <laughs> Demek ki bugün böyle bir hava esti eril dişil kartlarımızda Cuma günü. Hemen destek tarot kartımızı da tabii ki alıyorum. Bakalım hangi kart çıktı. Evet. Eril enerjinin biraz pozisyonunun herhalde <laughs> sağlam olması onu sevgisini göstermekte biraz zorluyor olabilir. Tabii şimdi böyle bir karakter sevgisini göstermeye başladığı zaman üst oktavda göstermeye başlayacaktır. O yüzden eril enerjinin şu kurduğu cümlelere dikkat edelim lütfen. Muhtemelen içinde yaşadığı büyük aşkını dışarıya vurma zamanı gelmiş. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dişil enerjilere. Dikkat edin az evvel dedim. Bir daha bir double dikkat edini tekrarlamak istiyorum. Birdenbire hani hiç alışık olmadığınız bir şekilde gelen ilgi sizi çok yukarıya taşıyabilir. Ama tabii ki alışık olduğu bir yapı var ya hani eril enerjinin. O yapıya her an geri dönebilir. O yüzden de kendinizi lap diye yere yapışmış hissedebilirsiniz. O yüzden çok uçmayın dişil enerjiler. <laughs> Dişil enerjiler için de söyleyeceğim cümle bu kart için. Kendinizi duygularınızdan çok uzaklaştırmayın. Duygu yapınızın içerisinde kalın ve orada sabitleyin kendinizi ki bunu çekebilin, o istediğiniz pozisyonu kendinize çekebilin. Çünkü burada akıl daha fazla çalışıyor olacak. Aklınızla kalbinizi birleştirdiğinizde çok daha büyük bir yaratım enerjisini gerçekleştirebilirsiniz diye de eklemek istiyorum. Ama sanki bir tane daha kart çeksem çok daha tatlış olacak. Evet. Karşılıklı bir çekişme var gibi eril dişil arasında. <laughs> Dişil enerji, ateş enerjisi yanıyor. Hakikaten öyle. Zaten yanıyor ve çok güçlü. Gücünü de farkında. Eril enerji de artık aşkını itiraf etme zamanının geldiğini düşünüyor. Böyle hafiften bir çekişme ve savaş enerjisi var gibi. Hani ortalıkta bir şey yok ama var mı desem diye de düşünüyorum. Neyse. Ben şuna bir odaklanayım. Eril enerji, dişil enerjinin aşkından divane olmuş durumda. Şu anda sağlıklı bir şekilde ilgisini ve sevgisini göstermeye niyet etmiş. Ve dişil enerji de bambaşka bir boyutta, bambaşka bir şekilde bu duygu yapısını, bu güzelliği yaşamaya niyet etmiş. Valla ortalık alev ateş yanıyor gördüğünüz gibi. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Güzel bir gidişat. Keyifli, mutlu, bolluk ve bereket içerisinde bir cuma diliyorum hepimize. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Akşam Yengeç Dolunay'ı için bir canlı yayınımız olacak. Onu da sakın kaçırmayın. Bay bay.